Türkiye genelinde her ay dört kişilik bir ailenin iki yetişkin, iki çocuk açlık sınırı, yoksulluk sınırı ve bekar çalışan yaşam maliyeti farklı platformlar tarafından açıklanmaktadır. Açıklanan oranlardan açlık sınırı yalnızca dört kişilik bir ailenin sabah, öğle, akşam sofra maliyetini ifade eder. Bu sepetin içinde sadece gıda, yani beslenme kalemleri bulunur. Diğer giderler eklenmez. Yoksulluk sınırı ise beslenmeye ek olarak barınma, giyim, sağlık, eğitim ve ulaşım gibi temel ihtiyaçların yer aldığı daha geniş bir sepeti ifade eder. Türkiye'de çeşitli kurum ve kuruluşlarca açlık ve yoksulluk sınırı ile bekar çalışanın yaşam maliyeti hesaplanmakta. Ancak insani yaşam odağında bütüncül bir maliyet analizi çoğunlukla yapılmamaktadır. Bir ailenin temel başarısı yalnızca kirasını ve faturasını ödemek ya da beslenmekle sınırlı değildir. İnsan robot değildir. Ekonomik krizlerin derinliğine bağlı olarak aile içi şiddet ve geçimsizlik, suç oranlarında artış, yoksulluk, boşanma, evlenme ve intihar gibi toplumsal göstergelerde olumsuz değişimler görülebilmektedir. İnsani yaşam aylığı eşiği hesaplanırken kira, barınma, gıda, beslenme, sağlık, eğitim, ulaşım gibi temel ihtiyaçların yanında şu kalemlere, kalemler de bu sepete eklenmiştir. Haftada bir kez sosyal, kültürel etkinlik harcaması, ev dışı yemek harcaması, dijital, internet, telefon ve benzeri platform harcamaları, yılda iki kez beşer günlük olmak üzere toplam on günlük tatil, dinlenme masrafları, yaz tatili ve kış tatili. TEÇ-SEN ARGE tarafından hazırlanan İnsani Yaşam Aylığı Eşiği çalışması yılda dört kez üçer aylık periyotlar halinde yayınlanacaktır. Buna göre Türkiye genelinde dört kişilik bir ailenin açlık sınırı otuz bin yüz iki lira, yoksulluk sınırı doksan bir bin üç yüz dört lira, bekar çalışanın yaşam maliyeti ise otuz dokuz bin üç yüz elli bir liradır. Büyük şehirlerde yaşayan dört kişilik bir ailenin açlık sınırı otuz bin yedi yüz otuz dört lira, yoksulluk sınırı doksan beş bin altı yüz on bir lira, bekar çalışanın yaşam maliyeti ise büyük şehirlerde kırk beş bin iki yüz yetmiş beş liradır. İnsani yaşam aylığı eşiği dediğimiz bu yıl ilk defa yayınlanan, içinde gıda, kira, barınma, sağlık, eğitim, ulaşım, haftalık sosyal kültürel etkinlik, yılda iki kez beşer gün tatil, ve dışa-, dışarıda yemek olmak üzere insani yaşam aylığı eşiği ise yüz yirmi üç bin dokuz yüz liradır. Türkiye'de asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira, emekli aylığı ortalama on yedi bin yüz lira düzeyindedir. Bu nedenle Türkiye genelinde çalışan asgari ücretliler ve emeklilerin önemli bir kısmı yaşamlarını açlık sınırı altında sürdürmektedir. dört kişilik bir ailenin tüm bireyleri asgari ücrette çalışsa dahi yoksulluk kategorisine girememekte, yoksulluk sınırına erişememektedir. Yoksul kategorisine girebilmek için ailenin beş kişi olması ve hepsinin asgari ücrette çalışması gerekmektedir. Ancak bu durumda bile insani yaşam aylığı eşiğine ulaşılamamaktadır. Türkiye'de devlet memurlarının önemli bir bölümü yoksulluk sınırı altında gelire sahiptir. En düşük devlet memuru ücreti kırk yedi bin T L civarındadır. dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırına ulaşabilmesi için en az iki kişinin memur olarak çalışması gerekir. Bu durumda bile yine insani yaşam aylığı eşiğine yakalayamamaktadır. Çalışan, emek veren, alın teri döken sabit gelirlerin asgari ücretli, emekli, devlet memuru tamamı Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi piramidinin en altında yer alan fizyolojik ihtiyaçlar basamağını dahi istikrarlı biçimde aşamamaktadır. Yani en alt kısımda olan Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinin en altında olan fizyolojik ihtiyaçları dahi karşılayamayacak durumdadır Türkiye'de çalışan sabit gelirliler. Bu ücretlerle ilgili proje ve çözüm önerilerimiz var. Bunlardan bir tanesi ücretlerde güncelleme projesi. Asgari ücret memurlar ve emekli maaşlarının açlık sınırı değil en az yoksulluk sınırı temel alınarak belirlenmesi, ücretlerin enflasyon oranına göre aylık olarak güncellenmesi, vergi sisteminde reform yapılarak dolaylı vergilerin azaltılması, yüksek gelir gruplarına ise daha fazla vergi yükü getirilmesi gerekmektedir. İnsani Yaşam Aylığı Endeksi projesi, TÜİK dışındaki bağımsız kurumların da katılımıyla İnsani Yaşam Aylığı Endeksinin hazırlanması, bu endeksin toplu sözleşmelerde ve maaş düzenlemelerinde referans alınması gerekmektedir. Büyük şehirlerde kira desteği ve indirimli ulaşım kartları verilmesi, TOKİ aracılığıyla inşa edilecek sosyal konutların dar ve sabit gelirli vatandaşlara uygun bedeller ve uzun vadeli ödeme seçenekleriyle sunulması, büyük şehirlerdeki yüksek maliyetler dikkate alınarak bölgesel asgari ücret ve memur maaşı uygulamasına geçilmesi gerekmektedir. Yine dar gelirli aileler için ücretsiz kültür, sanat, spor ve sosyal etkinlikler, etkinlik imkanlarının sağlanması gerekmektedir. Dijital erişim hakkı projesi, internet ve temel dijital platform üyeliklerinin, aboneliklerinin eğitim ve toplumsal katılım kapsamında desteklenmesi gerekir. Aile destek ve tatil programları, asgari ücret, memurlar ve emeklilere yılda iki defa olmak üzere en az bir hafta süreyle sosyal tesislerde düşük maliyetli tatil imkanı verilmesi gerekir. Ekonomik yoksulluktan kaynaklanan aile içi şiddet, intihar ve toplumsal sorunları azaltmak amacıyla psikososyal destek merkezleri kurulması gerekir. Okul, okul ve öğrencilere yönelik projelerde hiçbir öğrencinin aç karnına derse girmemesinin, girmemesini sağlamak için ilkokul, ortaokul ve liselerde ücretsiz kahvaltı ve öğle yemeği verilmesi, ihtiyaç sahibi öğrencilere ücretsiz tablet, bilgisayar, internet kotası ve eğitim platformlarına erişim hakkı verilmesi gerekmektedir. Bu projeler ve çözüm önerisi ve taleplerimizdir. İnsanca yaşam koşullarının sağlanması için hazırladığımız projelerin hayata geçirilmesini, sosyal adaletin ve toplumsal refahın güçlenmesi adına kamuoyunun ve yetkililerin dikkatine sunuyor, saygılarımızla arz ediyoruz. Tüm Eğitim Çalışanları Sendikası Genel Merkezi.